Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Çok değerli izleyicilerimiz, bugün Allah izin verirse Hakka suresini işleyeceğiz hep birlikte. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Evet, Hakka suresi bakın tek bir kelimeyle başlıyor. El-Hakka, gerçekleşecek olan, hakikate ulaşacak olan. Mel-Hakka, ma soru ismi. Aynı kelime bakın, El-Hakka, gerçekleşecek olan. Nedir o gerçekleşecek olan? Okuyucuyu, bakın Cenab-ı Hakk'ın tarzı çok e, güzel. E, dikkatimiz hemen o kelimeye çevriliyor. Gerçekleşecek olan nedir? Ve ma edrake mel hakka. Ma edrake, sana ne bildirdi? Sen ne bilirsin? Mel hakka, gerçekleşecek olanın ne olduğunu sana ne bildirdi? Şimdi ne zaman ma edrake derse Cenab-ı Hak o kelime hakkında daha önce bilgi vermemiş, onu açıklıyor manasına geliyor. O gerçekleşecek olan el birliğiyle sonraki ayetlerden de anladığımız gibi kıyametin sonraki yeniden dirilişin ifadesi olmuş oluyor. Kezzebet semudu, kezzebet yalanladı. Semudu, Semud yalanladı. Ve adun, Ad kavmi yalanladı. Bil kari'a, büyük felaketi. Kariye kapıyı çalan büyük felaket manasında. Yani e, daha önce e, gelip geçmiş olan kavimlerden Semud kavmi ve Ad kavmi Yemen bölgesinde yaşamış. Hatta e, e, Araplar o bölgeden geçerlerken kalıntılarını gördüklerini ifade ediyorlar. Fe emma semudu, Semud'a gelince akabinde fe uhliku, ehleke helak etti, ühlike helak edildi. Fe uhliku bittağiye, Tağiye felaketle helak edildi. Kim yeniden e, dirilişi e, inkar ederse ki kıyamet e, öbür ahiret hayatının başlangıcı demek oluyor. Kim e, tağa da hani e, azgınlık yapan e, aslında fiili bu ismi faili olmuş oluyor. E, felaketle helak edildi ve emma adün, Ad'a gelince ve ühlekü e, helak edildi bir rihin sarsarin atiye. Rih rüzgar, sarsar e, dondurucu, atiye de şiddetli esen dondurucu bir rüzgarla helak edildi. Yeniden dirilişi inkar edenler e, belli ki Allah'ı da onun söylediklerini de inkar ediyorlar. E, ama inkar eden bir insanın da aslında hayatta da kalmasına gerek yok. Çünkü inanmayan bir insan felaketler getiriyor etrafına. Peki helakları nasıl oldu bu kavimlerin? Sakharaha, onu estirdi. Yani o güzelim eser rüzgar. Rüzgar müennestir. Onun için buradaki ha zamiri rüzgara gidiyor. Sakharaha, onu estirdi. Aleyhim, üzerlerine seb'a leyalin, yedi gece ve semaniyete eyyamin, sekiz gün. Yedi gece sekiz gün o rüzgarı onların üzerine estirdi. Evet, Allah e, sevdiğine e, cennetler vaat ediyor ama sevmediğine de bakın Rabbimiz daha dünyadayken e, helaklarını nasıl hazırlıyor. Yani o rüzgarı bekleriz yaz günlerinde, e, güzel güzel eser bize ama o aynı rüzgar Allah'ın emriyle insanları felakete götürmek için de harekete geçer. Çünkü o da Allah'ın emrinde. Husumen, kökünü kesmek üzere. Bakın yedi gece sekiz gün. Fetera, akabinde de görürsün el kavme, o kavmi, fiha, orada sar'a, sar'a yere yıkılmışlar olarak o kavmi görürsün. Gururlanmışlardı. Müminleri küçümsemişlerdi. Bakın yere yıkılmışlar olarak o rüzgar fırtınanın akabinde ke ennehum, sanki onlar a'cazun nahlin haviye, boş hurma kütükleri gibi bakın yere yıkılmışlardı. Bir varmış bir yokmuş hesabı, geldiler, yaşadılar ve gittiler ama ebedi hayatı kaybederek gittiler. Fehel tera lehum min bakiye.
Fe sonra hel, hel biliyorsunuz soru, misin, mısın, mi, mı manasına geliyor. Tera, ra'a, yara. Yani tera deyince sen görüyor musun, görür müsün? Lehum, onlara ait, min bakiye, baki kalan herhangi bir kalıntı onlara ait görüyor musun? Bu insanlardan herhangi biri var mı? İçi boş hurma kütüğü bitti. Gittiler. Yok oldular. Ve câe firavunu, Firavun geldi ve men kablehu, ve ondan önceki kimseler, vel mü'tefikatü, mü'tefikat alt üst olmuş kavimler. Yani fırtınayla e, yerin e, altına geçmiş artık. Bir zamanlar üstte yaşayanlar ve sonra alta geçenler. Alt üst olmuşlar. Bil hatiye, hatayla, hatayla e, alt üst olmuşlar. Şimdi hatayla alt üst e, olmaları, buradaki hata bizim bildiğimiz e, küçük hata değil. Yaptıkları hatalar gün geçtikçe azgınlığa varıp onları helak eden hatalar. Fe asav, bakın hatanın ne olduğunu da açıklıyor Rabbimiz. Fe akabinde asav, isyan ettiler. Rasule Rabbihim, Rablerinin peygamberine isyan ettiler. Niye yani helak oldular? İsyan dolayısıyla. Yaratılanın yaratıcısına isyanı söz konusu olamaz. Buna hakkı yok. Fe ahazehum, akabinde onları aldı, yakaladı. Ahzeten rabiye. Rabiye gittikçe artan manasında. Gittikçe artan bir yakalayışla da Rableri onları yakaladı. Kime? İsyan. Senden sana sığınıyoruz Rabbimiz diyoruz. Lemma taga, inna lemma taga. Doğrusu biz lemma taga, taştığı zaman el ma'u, su taştığı zaman hamelnaküm, sizi taşıdık fil cariye, gemide. Yani nasıl e, isyan edersiniz ki? Etrafınıza baksanız o isyan ettiğiniz e, Allah'ın eserlerini göreceksiniz. Yani insanlar düşünce tembeli oldukları için e, Allah'a gitmiyorlar, görmüyorlar eserlerini. Bazı müfessirler sizi e, gemide taşıdık derken Nuh Aleyhisselam'ın kavmini e, arkasından zürriyet olarak sizi devam ettirdik manasında da anlamışlar e, bu ayeti. Evet, linec'aleha, onu kılmamız için.
Leküm size tezkireten bir öğüt kılmamız için ve te'iyaha ve aya'yı belleyip anlaması için üzünün vaiye belleyecek kulaklar onu belleyip anlaması için. Yani e, Kur'an e, bir öğüt e, ve e, bütün bu tabiattaki öğüt de aynı şekilde e, söylenen sözleri Kur'an'ın via aslında kap demek. Yani Cenab-ı Hak bize bu ayetleri, söylenen sözleri e, bellememizi ister dercesine, bazı kişi, müminlerin böyle yapmasını tavsiye edercesine hem bir öğüt, belleyecek kulaklar, işitenler yani onu bellesin, aklında tutsun diyor. Ve izâ nüfiha, üfürüldüğü zaman fis-suri, surun içerisine üfürüldüğü zaman nefhatun vahide, bir üfürüş üfürüldüğü zaman. Yani bütün bu dünya geçiyor ve e, sonu dünyanın sonu, yani ahiretin başlangıcı kıyamet, sura bir üfürüş üfürmekle başlıyor. Bir üfürüş üfürüldüğü zaman ve humiletil ardu vel cibalu, sura üfürüldüğü zaman olan hadiseler neler başlayacak? Sura üfürülmesiyle müthiş bir etkileşim e, başlayacak ve o yer kaldırılacak. Hamele e, taşıdı, kaldırdı. Humile meçhul mazi, yer yüklenerek kaldırıldığı zaman vel cibalu, hem yeryüzü hem dağlar, yani e, dağları özellikle vurguluyor, o dağlar yerinde kalmayacak. Fedükketa, dekke, bu da mazi meçhul, dükke, kırıldığı zaman dükketa, her ikisi de müennes olduğu için dükke, dükket, dükketa olmuş oluyor. Kırıldığı zaman dekketen vahideten, o da mastar, bir vuruşla kırıldığı zaman. Yani o sura üflenmesiyle dağlar un ufak olacak, e, dağılacak, yeryüzü artık bildiğimiz, üzerinde rahatça gezdiğimiz yeryüzü olmayacak. Feyevme izin, işte o gün vakaatil vakia, vaki olacak olan olur, gerçekleşecek olan gerçekleşir. Nedir o gerçekleşecek olan? Yeni bir hayata işte o zaman hepimiz başlamış olacağız. وَانْشَقَّتِ السَّمَاءُ, gök yarılır. Fehiye, akabinde o, yevmeyzin, o gün, vahiye, çürür. Dayanıksız bir hale gelir. Gökyüzüne ne zaman baksak masmavi güzel gökyüzü orada duruyor ama kıyametle birlikte o artık çürür.
Vel melekü ala ercaiha. Vel melekü melek, melekler cinsi yani. Ala ercaiha, onun kenarları üstündedirler. Ee, tabi boş zannettiğimiz o gökyüzü aslında Allah Teala'ya ibadet eden meleklerle dolu. Ee, artık kıyamet olunca da o gökyüzünün kenarlarında toplanmış olacak diyor Rabbimiz o melekler. Ve yahmilu arşa rabbike, Rabbinin arşını fevkahum, onların üzerinde yevmeyzin o gün semaniye, sekizi taşır. Bakın sekiz melek denmemiş. Hani sekiz melek grubu e, olabilir denmiş. Artık e, müfessirler bu konuda farklı görüşlere sahipler. Arş e, yedi kat göğün üstünde e, midir? Nasıldır? Bilmiyoruz. Tabi e, Cenab-ı Hakk'ın hüküm yeri e, bir kürsü gibi de bazı müfessirler söylüyor, yönetim yeri. Tabi müteşabih bu konuda. Allah en iyisini bilir, en doğrusunu bilir. Yevmeyzin tu'radûne la tahfâ minküm hafiye. O gün arz edilirsiniz, sunulursunuz. Allah'ın huzuruna sunulursunuz. La tahfa, gizlenmez. Minküm, sizden, hafiye, gizli olan gizlenmez. Ne kadar sakladığımız şey varsa Allah'a malum zaten ve her halükarda, her halimizle Allah'a arz edilmiş oluruz. Ama onun Rahman olduğunu da biliyoruz. Şimdi bu arz edilenler, bakın günahkar olan da arz edilecek demek ki hepimiz Allah'ın huzurunda olacağız. Fe emmâ men utiye kitabehu biyeminihi. Tabi herkesin durumu bir değil. Emma men utiye. Ata verdi, utiye onun meçhulü. Verilen kimseye gelince fe emmâ men utiye kitabehu, kitabı verilen, biyeminihi, sağıyla, yani kitabı sağından verilen kimseye gelince feyekulu, akabinde der ki ha umu kura'u kitabiye. Ha um e, isim fiil dediğimiz, yani gel der gibi alın manasında. İkra'u, okuyun, kitabiye, kitabımı okuyun. Yani e, bir öğrenci düşünelim, nasıl e, takdirname almış, bütün e, notları gayet güzel bir şekilde. E, o notlarını rahatlıkla herkese gösterebilir. Bakın bakın benim e, Notlarıma diye. Aynı şekilde e, kitabını yani amel defterini sağından alma cennete gidişinde alameti olmuş oluyor aynı zamanda. Ve bu kişi neler söylüyor? Yani gelecekten bir kesit Rabbimiz bize sunuyor. İnni, doğrusu ben, zanentü, e, umuyordum, zannediyordum. Enni, doğrusu kesinlikle, mülakin, karşılaşacak olduğumu, hisabiye, hesabımla karşılaşacak olduğumu. Yani sondaki h'ler zamir değil, e, armoni, uyum gereği sükun için söyleniliyor. Hesabımla karşılaşacak olduğumu biliyorum. Yani hayatını e, bu kişi e, hesap gününü, ahiret gününü düşünerek yaşamış. Mümin açısından bu zanne kelimesi kesin hani gerçeklik ifade ettiğini söylemiş müfessirler. Hesabımla karşılaşacak olduğumu umuyordum, biliyordum. Fehüve fî ayşetin radiye. Tabi kitabını sağından, amel defterini sağından alması artık e, o kişinin hoş bir yaşam içinde olduğunu ortaya koymuş oluyor. Fehüve, akabinde o, fi ayşetin, bir yaşam içerisindedir. Radiye, razı olacağı hoş bir yaşamın içerisindedir. Artık bütün acılar geride kalmıştır. Ee, hiçbir şekilde kederi dokunmayan mutluluk dünyası ona açılmıştır. Fi cennetin aliye, yüksek bir cennette. Yani cennetinde e, katları var, e, yüksek mekanlarda. Kutufuha daniye, onun meyveleri de e, daniye ismi fail, yani sarkmış, yaklaşmış. Hiç zorlanmadan e, istediği yiyeceği alacak şekilde, meyveleri alacak şekilde sarkmıştır. Yüksek bir cennette, hoş bir yaşamın içerisindedir e, buyuruyor Rabbimiz. İnşallah hepimizi ona e, gidenlerden etsin. Son ayetteyiz. Külü. Ekeleye ekülüden emir burada. Yiyin. Bakın bize söylenen sözleri, cennette bize söylenen sözleri e, aktarıyor Rabbimiz. Külü, yiyin, veşrabu, için, heniyen, afiyetle. Yani bu sözü ya Rabbimiz söylüyor ya da e, oradaki melekler, e, hizmet edenler söylüyor. Yiyin, için afiyetle. Bima esleftum fil eyyamil haliye. E, hala fiili hani gelip geçti demek. Geçmiş günlerde, geçmişte yaptığınız şeyler sebebiyle afiyetle yiyiniz, içiniz buyruluyor. Kedersiz günlerin başladığı bir cennet hayatında. Rabbim hepimizi siz seyredenlerle birlikte, sevdiklerimizle birlikte cennette buluşmamızı nasibi müyesser eylesin.
Bir sonraki programda kaldığımız yerden devam etmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Sevgilerle, saygılarla.